Arkadaşlar, bugün sizler birlikte Zeyn ve Zeynep'le birlikte bir video çekeceğim. Adını bilmiyorum oyunun. Roblox'ta böyle. Yanımda Zeynep var. Ne yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de aşkıma bir hayırlı olsun yazın. Dün yeni tablet aldık.
Evet arkadaşlar.
Zeynep o zaman oyna de.
Tamam.
Takımlara basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de aynı yere gitmeyebiliriz ha, söyleyeyim.
Evet. Ayrıca takımlar da olabilir.
Ya da aynı yere de gitmeyebiliriz.
Evet.
Bir şey diyeceğim, ben ışınlanamıyorum.
Sen basmadığın için olabilir mi?
Yo basıyorum 2-3 kez.
Tamam o zaman. He, açılıyor.
Ben ama Zeynep galiba senle ben aynı oyunda olamayacağız.
Ben ışınlandım.
O zaman Zeynep videoyu çekemeyeceğim.
Ya ama ya.
Neyse.
Ama
Arkadaşlar oyun amacım ben bir iki kez tur attım. Işınlanma başarısız oldum.
ben
Zeynep koordinat değiştireceğim ben.
tamam.
Yani bir de sana ihtiyaç kalmadı bu videoda, özür dilerim. <laughs> Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Ha, koordinat burası. Bir karakter şimdi. Çortun Ingogame. Hadi hadi hadi. Ha, lobby'de kuyruğa katılmak. Arkadaşlar bunun seti galiba en iyi set. Hani oyundaki en iyi set galiba o adamdaki. Ya da en kötü. Aa, ben şimdi şuradaki arkadaşlar buradaki şeyler para yumurtluyor. Burada para kaşıyoruz. Para kaçtıkça da böyle. Şöyle para kaşan. Kaç kaç para alır, kaç kaç. Hemen bir demirciye gidelim. Demir set. İlk demir set olmamız lazım. Burada biraz bekliyoruz. Ama hep böyle bu paralardan değil arkadaşlar. Oradaki demir paraları da almamız lazım. 25, 12. Biraz daha para lazım ya.
Arkadaşlar bir şu küçük yaratık mı ne, böyle küçük şeyleri korumaya çalışıyoruz. 16. Aa, orada durmayın, biraz para kendi biriksin. Ya tamam ya, hayır hayır bayıra bayır hadi. Şu küçük şeyin etrafını sarmalıyız. Ha, 1 lira mı? Tamam, 3 lira alın. Tamam, şimdi 6 liralık bloklardan almak için para biriktirmemiz lazım. Şöyle 12 lira yeter. 2 tane almıyor. Bir tane daha. Heh, bir tane daha. Şimdi şunları bak buraya, buradaki küçük şeyi koruyacağım ben. Buraya koy. Ya. Şuralara koy işte. Hı. Arkadaşlar iki karelik bir şey yapacağım. Çok da büyük olmasın. Şunu kırabilir miyim ya? Yanlış koydum. Kırılmıyor galiba. Neyse. Bu minik şeyi koruyalım hemen. Böyle çatısını da yaptık. Oy, altın set olmuş. Ben de bunu koruyorum. Şurayı koy. Sinir oldum ya. Blok bitmiş. Allah böyle işi ya. Ha tamam. İstediğim kadar blok alabiliyorum. Tamam, 64 tane blok. Şu delikleri şöyle kendi şöyle kapatalım. Hı. Şurayı şöyle korumamız lazım ki. Koruyalım ki böyle hemen ölmesin. Neyse şöyle bir şeyler yap. İşte şurayı kilitle ya. Şöyle koy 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 koy. Ha. Neyse. Buradan hiç hiç alamasınlar. Hiç kimse alamasın. Burası bizim bir şeyimiz işte. Al. Allah Allah.
Aa, öleceğim. Ya. Şimdi gideceğim. Neyse en azından şeyi korudum burayı. Ya birisi var. Ya bizim takım nasıl yumurta koruyor? Hayır. Biz şu an yumurtasız olduğumuz için biz ölürsek daha geri gelemiyoruz. Ya. Neyse. Artık ölmememiz lazım. Ölürsek daha geri gelemiyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle demir set 15 10 tane şuradan kaçalım. Hemen 15 olalım. Bunu alalım. Bir de 1 lira. Ay doğru. Arkadaşlar şuradan galiba birisi büyü şeyini yükseltiyor. Şimdi artık hiç ölmememiz ve demir kasmamız lazım. Hiç ölmeden demir kasmamız lazım. Altın, altın. Şu altın kas. Hayır, hayır tamam. Ben gidiyorum. Ben istemiyorum, tamam. Şöyle ne olacak? Bir ay ok aldım. 3 tane. Dur böyle güzel oklar alalım. Şöyle 2 tane. Oh. 9 okum var artık. Görürsünüz işte uzak savaşayım ben. Şimdi oku da birinin içinden geçerim ok. Ya. Ay bak ok al. Vur. Bir tane daha. Hadi. Ya hayır ölme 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 ölme. Neyse öldün. Takın. Sonraki. Oyuna ışınlanıyoruz. Arkadaşlar ve bu tarzda videoların gelmesi için abone olup like atabilirsiniz.
Arkadaşlar hemen para kasıyoruz. Hızlıca onları döveceğiz. Önce şu bonnileri kurmamız lazım. Bonnie koydum adlarına. Şimdi bir hesap kitap yapalım arkadaşlar. 30, 25, 15 artı 40. Beynim yandı. Neyse 40 lira önce toplayalım. Önce bir setimizi şey yapalım. Düzen verelim. Tamam. Sonra 12 lira 10, 16, 16, 26, ay 28. Evet arkadaşlar, matematiğim süperdir. Söyleyeyim. 68 lira toplamam gerekiyor. Dur, 28'i de geçti. Blok almadık bir de. Blok da hesaplayalım. Yolu siz dizin artık. Bir altın şey sandım. Tam rengiymiş. İlk şöyle bloklarımızı hemen alıyoruz. Biraz daha para kasalım. Bir 30 falan. Yok ya, ne 30. Heh. Şöyle iki tane al. Tamam, 80. Şöyle şunu şöyle bir sefer düzen yapacağım. Kırmızı takımdayız, tamam. Olur. Hayır. Ya ben oraya koymak istedim mi? Şunu şöyle, şunu şöyle. Ya niye böyle düzgün olmuyor ha? Şunu şöyle. Şimdi burayı saracağız. Gel. Koy artık. Koy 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 şov. Kim kırıyor bunları? Aa! Yolda döşeyeceğiz daha. Daha yol döşeyeceğiz. Bunlar cidden işkence.
Abi şarj uyarısı da bir gitsin. Teke tek şöyle tek yol gidelim. Üçüncü yolumuz. Üçlük bir yolumuz var. Şu orta olmamış. Şu... Ya bir blok mu eksik kaldı ya? Ya para lazım, bir dur. Şunu al. Satın al. Ha şurayı ya yolu biz yapalım. Onlar yapsın keyif. Biz yolu yapalım, onlar keyif yapsın ya. Altın kaçamadım hiç. Yol yaptık hep. Arkadaşlar mavilerin soyunu tüketmemiz lazım. Sakura çok iyi birisi. Galiba. Hayır. <laughs> Netherite'lı Sakura falan. Arkadaşlar mavi ve yeşil, ay mavi ve sarının soyu tükeniyor. Ben de yeşilin soyunu tüketmem lazım. Ya bu çocuk. Dur şuraya da bir köprü çekeyim de biz de düşmeyelim. Ben bir kere Bak ya ben buraya ya bir... Aa! Al yol. Sinir ediyorlar adamı da. Şöyle şöyle bir küçük bir barikat. Çok küçük. Belki düşerler. Oğlum Sakura bir git. Ya Allah böyle işin ya. Ya. Arkadaşlar sinir oluyorum. Şu Sakura kimmiş ya? Soy tüketiyor. Sakura bir... Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Videoyu cidden bitiriyorum. Sinir oldum. Ya da bir ikili oynuyorum. Arkadaşlar 2 dakika sizi bekletmek zorundayım. 2 dakika gidiyorum arkadaşlar. Sizi bekletmek zorundayım. Özür dilerim. Arkadaşlar geldim. Bir iki dakikalık şey yaptım. Özür dilerim.
Bu dünyada böyle. Ben bu dünyayı da galiba anladım. Bir şeyler karıştıracağız. Aç sandık. Ana. Alalım şöyle. Hayır, hayır. Ya ben anlamadım ya. Yeni gelmiştim. İkili mi gümrük mü köprüler. Köprüler girelim. Evet arkadaşlar. Ha, burada köprü yapıyorlar. Böyle altın. Birilerinin mallarını çalıyor. Arkadaşlar bir dakika. Son bir tur daha sonra. Evet arkadaşlar. 4, 3, 2, 1. İkili girdik. Yanımda. Aç sandık. Oy 12 blok. Bu şunları. Al al oh güzel. Sandıktan topla ne toplayabiliyorsan. Envanter al. 10 blok. Bunları da dur şunu alayım. Hı, tamam. Blokları burada bir yol var. Pembiş pembiş. Çok, çok iyi. Aç sandık hiçbir şey yok. Şurada bir açılmamış sandık var. Oy iyi. Burada sandık kavgaları diye, gibi bir şey. Çok iyi. Ok. Hayır. Tamam ya ben bitiriyorum ya. Bitirdim. Video bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu bitiriyorum. Çok sinirlendim. Arkadaşlar video bitiyor. Hepinize görüşürüz. Evet. Sizi çok seviyorum. Bay bay.